Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hunger Games bölümüne hoş geldiniz. Arda arda Hunger Games geliyor biliyorum ama çektikçe çekesim geliyor, ben ne yapayım? Boing. Arkadaşlar bugün normal Survival Games'e girmeyeceğiz. No çarpı. Çılak çılak. The Walls. A gireceğiz. Şimdi girelim. Arkadan ses geliyor, sözü dilerim arkadaşlar. Ulaş video izliyor. Bu arada o kanala ziyaret etmenize gerek yok. Kanal bozuldu diyeyim ben. Abi ben burada hala ne yapılıyor bilmiyorum. Bilen varsa ne olur söylesin. Abi kit mit ne işe yarıyorsa. Bu benim skinimdi. Çok. Neredeyse arkadaşlar o zaman çıkıp tekrar giriyoruz. Ne tamam. O zaman Skywars değil, Splef he. Aynen Splef. Arkadaşlar normal yere girdiğinizde Splef suyuna girerseniz olacağı budur. Evet. Şimdi ben pizza dilimini seviyorum. Aynen pizza dilimi. Pizzayı severiz. Pizza. Aynen. Arkadaşlar burada bunları kazıyorsunuz. Çat çüt çat çüt. Çat pat küt bum. Kazıyorsunuz ve diğerini düşürmeye çalışıyorsunuz. Camı kırarsanız mesela görünmezlik geliyor gibisinden. 3, 2, 1, fight. Gömülü kazarsam ne oluyor? Kazılmıyor mu? Kazılıyor. Görünmezlik power. Az. Adam görünmez olmuş bakın. Aa, elimden de kazabiliyorum. Ettim ağzına oğlum. Ettim ağzına. <laughs> Elimden kazılması aslında. Ama kazıldığı için cam kırın. Sonrasında elimi göremiyorum. Mayday. Medik medik medik. Lan oğlum. Ama be al kazmayı. Al kazmayı. Al kazmayı. Anamın teke tekiz. Hangimiz düşecek dostum? Az. O düştü. Bay bay. <laughs> Kazandım. 2 joints. Allah belanı versin. Küreye girelim. Bu bölümde hepsini oynayacağız arkadaşlar.
Dondu. Heh, geldi. Hı. Burası da aynı mantık. Ne oluyor? Bug oldu. Salak. I believe I can fly. I believe I can... 100 yapmışlar buraya. Abi bug yüzünden düştüm öldüm ya. Şunlar olsun. Arkadaşlar kazanana kadar gireceğiz. Hepsini kazanınca video bitecek. Ve arkadaşlar az önce fark ettiyseniz orası Mario'ydu. Mario, Mario, Mario. Şöyle bak, with this play game. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar keşke sesli konuşma olsa da şunlara bir küfürler saydırsam. Şaka şaka. Geç luck desem. Arkadaşlar sesim kısık geliyorsa pardon, kulaklıktan çekiyorum. Ne oldu lan? Lan oğlum oraya basma. Birisi indi. Headshot. Aşağı düştüm. O da bug yüzünden. Arkadaşlar aşağı düştüyse size bir taktik. Bakın. Lan. Şuraya bir şöyle yapalım. As. Ne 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 ne. Öf ya. Lanet olası. İndir şunu Allah aşkına indir. Sen salaksın. Neyse iki kez denedik olmadı. Pastaya giriyoruz. Pastaları severiz hepimiz. Herkes sever. Yalan söylemeyin yani. Evet. Bu arada birbirimizi aşağı düşürmeye çalışıyoruz da. Like for players. Ne demeli? 6 dakikacık olmuş.
Kimse yok mu? Ender Portal. Onun biriniz pastaya gidin ya. Pasta pasta. O 3 kişiyiz. 50 TNT'miz olduğunda 300 coin falan mı alabiliyoruz?
Ne yiyeceksiniz? Ha?
Anneanne susar mısın?
Ne yiyeceksin?
Arkadaşlar pardon, anneannem geldi. Evet, teke tekiz. Teke tekiz. Fuck yeah.
Kilosu 40 lira çekiyor.
Hadi be, üçüncü kişi geldi. Geldi. Dördüncü kişi. Fight. Aşağı düştüm, değil mi? Aşağı düştüm. Salak aşağı düştü. Giy giy. Bence de. Bana ne diyor bak. Düştü mü? Allah, adam gelmiş. Lan oğlum. Basmasana lan şuraya. Allah, düştüm ben. Adam ikinci kez aşağı düştü. Bari Leo indireyim. Ne haber yeşil göz? Bay bay yeşil göz. Ne ne ne. Neyse ben bir taktik yaparım. Arkadaşlar buraya geldiğinizde size bir taktik. Merdiven şeklinde kasın ve yukarı çıkın.
Televizyonda da gösteriyor böyle bak bari.
Kill me mi? Öldüm. Öldüm diyor. Öl ya da öldüm diyor.
Ne yiyeceksiniz?
Nah team. Nah. Ana. Aa, bug oluyor ya. Bug olmasa hadi neyse de.
Ayşe bu oğlanın şeyi oldu mu telefonu? He? Telefonu oldu mu?
Ne oldu mu?
Kaz.
Hangisi o? Eren'in tam o çalışıyor şu an. Onu kaybetme, onu bir yere koy.
Hello. Hello. Hey, what's up?
Niye? Ha, gidersin.
Bir yere gidersin, yanına ver telefonu.
Çıkıt çıkıt çıkıt. Gel aşağıda fight. O adam beni çekmiş bile.
Bilirsin beni.
Nah. Allah belanı versin. Lan fight mi istiyorsun? Adam yine yukarıda kalmaya başardı ama. Taktik. Ya bug olma, bug olma, bug olma. Heh. <laughs> Za. As. <gasps> Kendi kazdığım delikten öldüm. Allah belanı versin. Neredeyse arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Modlu Survival gelecekti biliyorum ama sorun oldu. Cidden sorun oldu. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ha, bu arada skin istiyorsanız Allah belanı versin. Neyse. Skin istiyorsanız bana göndereceğim adresi söyleyin ve hangi tür skinden yapayım, hangi renklerden yapayım, onu söyleyin. Bu arada arkadaşlar cidden özür dilerim ama yani işimden geldi. Fuck you. <laughs> Ha neyse. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye bye.